Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizinle Nuh Aleyhisselam'ı konuşacağız. Bir davetçi olarak kavmini İslam'a davet edişini, kavminin de peygamberlerine verdiği tepkiyi Allah Teala'nın izniyle konuşacağız kardeşlerim. Kur'an-ı Hakim'in 71. suresinde ismi verilmiş olan Nuh peygamberimiz insanlığın ikinci atası ve ikinci öğretmenidir. Adem Aleyhisselam'dan sonra ikinci atasıdır kardeşlerim. O adının verildiği sureye de bakarsanız görülecektir ki kardeşlerim, döneminin Nuh Aleyhisselam putperestlerine, ideologlarına, ideolojilerine karşı ciddi bir tevhid mücadelesi vermiştir. Bunu hakikaten görüyorsunuz Nuh suresinde. Kur'an-ı Kerim Nuh Aleyhisselam'ın kavmi arasında çok uzun yıllar kaldığını, 1000 yıldan 50 yıl eksik. Ve lekad erselna Nuhan ila kavmihi felebise fihim elfe senetin illa hamsine ama buyuruyor kardeşlerim. 950 yıl onlara bıkmadan, usanmadan, yorulmadan anlattı. Bu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a bir teselli olduğu gibi bize de dini mübini İslam'a hizmet etmemiz gerektiğini hatırlatıyor kardeşlerim. Onun bu mücadelesi. Yani 1000 yıl Allah yolunda her türlü cefaya katlanan bir peygamber önünde yürüyor. Ey ilim talebesi, ey İslam davetçisi, ey peygamberlere aidiyetini bildiren İslam genci. Onun 1000 yıl göğüslediği şu davaya sen şu kısacık ömründe omuz vermezsen ahirette ebedi saadeti, Peygamber aleyhisselam ya da diğer peygamberlerin şefaatini, ulemanın sohbetini nasıl bulursun? Onlardan mahrum kalmaz mısın kardeşim? İşte Nuh Aleyhisselam bütün bu zorluklara yıllarca göğüs gerdi. O tevhid mücadelesini canı pahasına anlattı durdu. Kur'an-ı Hakim bu mücadeleyi Hud suresinde anlatıyor bize kardeşlerim. Ve lekad erselna Nuhan ila kavmihi inni lekum nezirun mubin ella ta'budu illallah. Nuh'u kavmine onları uyarması için Allah Azze ve Celle gönderdi kardeşlerim. Allah'ı hatırlatması için gönderdi. Ey akrabalarım dedi Nuh, ey arkadaşlarım, ey dostlarım, Allah'tan başka ilah yoktur. Kıyamet var, ahiret var, azap var. Sakın ha Allah Teala'yı bırakıp da başka ideolojiler peşinde koşmayasınız diye kavmini gece gündüz uyardı. Hud suresi onun bu gayretini anlatır bize aşağı doğru kardeşlerim. Başta dediğimiz gibi Nuh suresi baştan sona onun bu mücadelesini bize anlatır. Nuh suresine bakabilirsiniz.
Ey kavmim, Allah'a ibadet edin, ondan korkun, dediklerimi yapıp bana itaat edin dedi. Eni abudullâhe vettekuhu ve ati'un. Bana itaat edin. Yıllarca adeta yalvardı. Ahiret azabından sakının dedi. Peygamberler öyledir kardeşlerim. Evladı görürler ümmetlerini. Babanın evladına gösterdiği şefkat ile yaklaşırlar onlara. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da öyle değil miydi? Hatta o kadar ki, o kadar kendisini yıprattı ki kardeşlerim. Ümmeti, ümmeti dedi devamlı. Rabbimiz Cibril Emin'i gönderdi. لَعَلَّكَ بَاخِعُنْ نَفْسَكَ اَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ. Ey peygamberim, ey Habibim, mümin olmuyorlar diye neredeyse kendini yiyip bitireceksin, helak edeceksin diye Rabbimiz onu uyardı kardeşlerim. Nuh Aleyhisselam da aynen böyleydi. Hatta kaynaklarımız Nuh Aleyhisselam'ın isminin çok ağlamaktan geldiğini söylerler. Ki kavminin tövbe etmeden boğulup azaba düçar olacaklarını düşünür durur. Bunun için aşırı üzülüp ağlaması sebebiyle bu ismi aldığını söyler kaynaklarımız. Yıllarca tebliğ ve irşada devam etmesine rağmen Nuh peygamberimiz kardeşlerim kavminin eziyet, hakaret ve tacizlerinden kurtulamadı. En sonunda ellerini kainatın Rabbine açtı ve Gale Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nahara felem yezidhum duai illa firara. Ya Rab, gece demedim, gündüz demedim. O şiddetli cehennem azabından kurtulmaları için çalıştım, çabaladım, durdum. Ama benim bu çabalarım onların ancak senden, senin dininden ve peygamberinden uzaklaşmalarını sağladı Allah'ım. Sen onları bağışlayasın diye kendilerine her gittiğimde parmaklarını kulaklarına tıkadılar Allah'ım. Elbiselerine saklandılar. İnanmamak için her yolu mübah gördüler. Her yolu denediler ve büyük bir kibir gösterdiler Allah'ım. Onları hem gizli hem açık her türlü davet metodunu uygulayarak sana çağırdım ya Rabbi. Nasıl dua edeceklerini, nasıl sana ibadet edeceklerini onlara anlattım, gösterdim Allah'ım dedi. Daha sonra فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Ey kavmim, size her türlü nimeti ihsan eden Allah Azze ve Celle'ye yönelin, istiğfar edin ki nimetlerini daha bol göstersin. Yağmurlar yağdırsın, sizlere bol bol rızıklar versin. Evlatlar, bağlar, bahçeler, nehirler, dünyada isteyeceğiniz bütün nimetleri size ihsan etsin dedim ama onlar dinlemedi Allah'ım. Nuh Aleyhisselam'ın bu mücadelesini Kur'an-ı Hakim Nuh suresinde anlatır kardeşlerim. Orada onu anlatırken sonunda Kâle Nuhur Rabbi innehum asavni vettebe'u men lem yecidhu maluhu ve veleduhu illa hasara.
Rabbim, ey Allah'ım, kavmim bana karşı geldi. O kadar anlattım da bana değil, yoldan çıkmış olanlara, malı ve çocuğu kendilerini saptıranlara, o tür adamlara gitti uydular Allah'ım dedi. Artık onların inkarlarına daha fazla tahammül edemedi ve kainatın Rabbine ellerini açtı ve Rabbi la tezer alel ardi minel kafirine deyyara. Allah'ım kafirlerden hiç kimseyi yeryüzünde bırakma diye dua etti. Bana, senin peygamberine, senin yoluna, talimatlarına kafa tutan, yıllarca uğraşmama, uyarmama rağmen iman etmeyen şu kafirleri sana havale ediyorum diye dua etti kardeşlerim. O halde Nuh peygamberimiz gibi ellerimizi kaldıracağız kainatın Rabbine. Siyonistleri, onların işbirlikçilerini, Amerika, İngiltere, Fransa'yı, kardeşlerimizin kanını döken bütün kafirleri yeryüzünden yok et Allah'ım. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin kanını heder eden kızıl komünist Çin'e azapların en acısını tattır Allah'ım. Gazze'de, Doğu Türkistan'da Müslümanların bedenlerini parçalayan, kadınların namusunu kirleten kafirlerin kökünü kazımaya bizleri memur eyle Allah'ım diye dua edeceğiz kardeşlerim. O körpe yavruların intikamını almaya bizleri memur eyle Allah'ım diye dualarımızı yapacağız. Bakınız Nuh Aleyhisselam bize nasıl dua etmemiz gerektiğini öğretiyor. Öyle bir peygamberdir kardeşlerim. Allah Azze ve Celle dualarımıza icabet buyursun. Burada şuna da işaret etmek belki uygun düşecektir kardeşlerim. Televizyon, radyo, dergi, sosyal medya Allah Azze ve Celle'nin dinini buralarda anlatmak için gecesini gündüzüne katan, peygamberleri örnek alan hocalarımızı görüyoruz, davetçilerimizi görüyoruz kardeşlerim. Onlar bizden hiçbir şey beklemiyorlar. Ecirlerini sadece Allah Azze ve Celle'den uman ehli sünnet hocalarımızı, Allah ve peygamber davasına çağıran bu davetçileri, onları, o hocalarımıza mutlaka kulak verelim. Dediklerini yapalım. Ama şurası çok mühim kardeşlerim. Zaman zaman amel noktasında problemler yaşayabiliyor. Belki anlatılanlara harfiyen uymakta hakikaten zorlanıyoruz. Fakat en azından Allah için çalışan, gayret eden, uğraşan bu insanlara karşı saygılı olalım. Bazen kişi öyle ihlasla anlatır ki Cenab-ı Hak katında çok büyük bir kıymeti vardır o kişinin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz böyle adamlardan bahsederken İmam Müslim rivayet ediyor kardeşlerim. Rubbe eş'ase medfu'in bil ebvabi lev akseme alallahi le eberrahu. Biz bilmeyiz ki Öyle adamlardır ki onlar ellerini kainatın sahibine kaldırdıkları zaman Allah Teala onların dualarını geri çevirmez. Bundan dolayı biz Allah'ın dinini anlatan insanlara karşı kullandığımız hakarete varan ifadelerimiz helakimize sebep olabilir kardeşlerim. Buna dikkat edelim. Allah Azze ve Celle cümlemizi peygamberlerimizin yolundan giden, onlar gibi Allah Azze ve Celle'ye yakin makamında iman eden kullarından eylesin bizleri kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullahe ve etubu ileyh.